Herkese merhabalar, Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Yeni paketimizle oynamaya başlıyoruz. Bundan bir önceki bölümde hatırlıyorsanız paketin açılışını yapmıştık. Biraz eşyalara bakmıştık, evi düzmüştük. Şu an gerçekten oynamaya başlıyoruz oyunu. Benim şimdi gitmek istediğim bir yer var bu dünya üzerinde. Oynayanlardan gördüğüm kadarıyla böyle hobilerimizle alakalı insanlarla buluşabileceğimiz yerlerle ilgili toplantı saatleri falan yazıyordu ama şu an geldiğim yerde görüyorum ki bir inşaat var. Yalnız bu inşaat alanını çok güzel yapmışlar, farkında mısınız? Bu ne? Tren garı, tren istasyonu. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Diğer oynayanlarda da görmemiştim. İçine girip, yani içinde bir şey çıkmaz da hani nereye? Ha, normal telefonla gider gibi, anladım. Değişik. Şimdi şöyle bir yere geldim. Müze desen müze değil. Burası galiba benim aradığım yer değil. Çünkü benim aradığım yer böyle açıklık bir alan. Şeyler var, tabelalar var. Tıklıyoruz, şu saatte buluşma gibi hani. Ya da şeyleri açıyoruz. Notifikasyonlarını açıyoruz. Mesela işte pottery severler şey yapsın. Buluştuğunda bana bilgi versin. İşte yok enerji harcamayı seven spor meraklıları şey yapınca. Bakın şu tarz şeylere bakıyorum ama tabela mabela içinde bir şey çıkmıyor. Neyse, gelmişken bir bakalım, burada insanlar var. Birazcık mahalleyle tanışalım. En azından kişileri tanıyalım yani. Sonuçta burada ortak hobimiz olacaksa. Bu arada ben ya <laughs> ilk bölümde de söyledim. Bu şehre bayılıyorum. Kuzey Avrupa esintileri mükemmel. Ben biraz şimdi gezeceğim. Gezebilirim. <laughs> Gezeceğim. Bu ne? Ne satıyor? Normal bildiğimiz yemeklerden satıyor değil mi? Farklı bir şey yok.
Aro Albo. Savara.
Burada ne satıyor? Tamam.
Nay. Roy. Ah.
Tanışabiliriz. Tanışalım. Bakalım ortama biraz daha. Ya bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bir bakar mısınız? O kadar dingin, o kadar huzurlu. Böyle bakınca size de bir dinginlik, bir huzur. Sanki bunun sokaklarında böyle yürüyormuşuz hissiyatı gelmiyor mu? Şimdi bu arada şeye de bakıyorum. Hem şehre bakıyorum hem de benim o toplantı ilanlarının, tabelalarının olduğu gördüğüm yeri benzetmeye çalışıyorum ama artık. Ya şu evlere bakın. Şu evlere bakın, çıldıracağım. Şu kanal zaten mükemmel.
Çok güzel. Bakın. Kanalda yapılacak bir tane aktivite biliyorum. Onu da yapacağım. Onu da gördüm oynayanlardan. Onu da yapacağım ama şu an daha ilk kısımdayız. Burada yok arkadaşlar. Gerçekten burada yok yani. İçeride de müze gibi geldi ama müze değil yani. Burada şey falan da yapılabiliyor işte. Seramik de yapılabiliyor anladığım kadarıyla. Bakın içeride fırınlar falan var. Arkadaşlar ben gidiyorum buradan. Biraz baydım açıkçası. Yani.
Luna.
Çünkü
Skiba.
bulacağım ya. Ben orayı bulacağım.
Nivara Watanini.
Ya da orayı bulmasam da
Lamina Exi.
bir planım daha var. Onlardan birini yapacağım. Bir dakika. Şimdi bu şey vardı ya, trailer'da falan da gördük. Seramik yapan bir abla var. Onu bulmaya çalışıyorum evine. Ona gidip ondan ders alacağım. Kendi kendime başlamaktansa. Bakın bu abla. O ev mi işletme mi diye soruyor. Tamam, ikisi de aynı yerde ama hani ben işletmeye gitmek istiyorum sonuçta. Bilet alacağım girişte. Ne kadar alacak benden? 9 simoleon girişte aldı. Ha bakın arkadaşlar, meetups. Hobby meetups gördünüz mü? Nerede? Tamam, ben burayı bulurum. En azından Hobby Meetup bunların ismi. Oradan bulabiliriz. Yazarız buluruz yani. Şimdi ne yapıyor bu abla içeride? Start class mı diyeceğim? Ben of, 180 simoleon arkadaşlar. Öğretmeni de seçebildik yani bu şekilde. Tamam peki. Yani o girişte 9 simoleon'u sadece ayak bastı parası olarak veriyorsunuz. Bakın 180'i cart diye benden aldı. Anlat ablam. Anlat, anlat. Bizi donat, bilgiyle donat. Oh, donattı valla. Donat dediğim an donattı. Ekranı değil tabii ki, tahtayı. Biz yapıyoruz, anlat bana. Bu özel ders gibi oldu yalnız, başka biri yok mu? Başka birileri de olsa, birileri olsa acaba bölüşüyor muyuz parayı? <laughs> Kesin bölüşmüyoruzdur. Her katılımcı kendi payını veriyordur yani. Buradan anlamaya çalıştığım şey şu: ben kendi kimi açtığımda da aynı şekilde yapacağım demektir. Ben de böyle ders anlatacağım. Böyle skill level'ım bir 4 falan 5 falan olsun, hemen başlayacağım bu işe. Çünkü aklımda başka business planları da var. Onları bir an önce yapmak istiyorum ama önce şu seramik çünkü oyuna yeni geldi. Bunu keşfetmek istiyorum yani. Anlat. Anlat, dinliyorum.
Aa, biri geldi. Geldi. Evet. O da verdi 180 simoleon'unu. Paşa paşa. Biz görmüyoruz tabii de yani vermiştir. Umarım. Umarım tek veren ben değilimdir bu parayı. Aa, ilk oyunumuzdan London Covent Garden geldi. Arkadaşlar benim çok eski takipçilerim bilir. 8 yıl önce kanalı açtığımda ilk ailemde ve onların çocukların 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 çocukları Generations oynadım yani resmen. Hala ortamlarda, kendileri de hala ortamlarda çünkü bende yaşlanma kapalı, otomatik yaşlanma. O yüzden herkes çok genç, kimse ölmüyor, muhteşem bir dünya. Mentor istedim. Beni biraz eğit ya dedim, bana özel bir şeyler açıkla dedim. Skill'im normalde kendi kendime oturup yaptığımdan daha fazla diye gözlemliyorum ya da umuyorum diyeyim. Ama bu yani tahtaya yazdığı şeyden faydalandım mı? Yoksa onu öylesine mi anlattı? Oradan pek emin olamadım. Çünkü bakın yukarıda 30 dakika boyunca katıl dedi. Ama hiçbir dakika ilerlemedi. O anlattı o sırada. Anlamadım yani. Arkadaşlar ayağa kalkıp direkt aktif olarak dinlememiz gerekiyormuş. Bakın artıyor dakikalar, gördünüz mü? Yani ben orada şey yaparken, seramik yaparken aslında dinlemiyormuşum onu. Neyse, dinlerken de bakın skillim yükseliyor. Ben zaten anlamıştım bir şeyleri eksik yaptığımı da. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu glaze edeceğiz. Şundan yapacağım, pembişten yapacağım. İlk glaze'imiz arkadaşlar, hazır mıyız? Bu bir heyecan noktası yalnız. Sanatımda bir heyecan. Ah, şuraya bakın, pembe. <laughs> Pembe makinayla glaze'imizi yapıyoruz. Bir fotoğraf çekeceğim. Çünkü çok tatlı. Çektim mi? Çektim. Çok güzel ya. Çok tatlı. Ha, oldu. Şimdi bunu fırınlayacağız. Bakalım. Zaten bize bu görevleri de verdi. Herkes fırının başında bekliyor. Orada da bir para gitti benden arkadaşlar. Farkında mısınız? Birazcık maliyetli bir hobiye <laughs> dönüşmeye başladı. Bir an önce bunu işe çevirmemiz gerekiyor. Bakın kendi evlerinin bu kısımları ama buralara gidemiyoruz. Çünkü kendi evleri, yani biz işletmeye geldik. Oralar sınırlı alan. Yine buradan da kendimize örnek çıkarıyoruz. Kendi evimizde nasıl bunu yapacağız diye düşünürken. Şimdi arkadaşlar ben eve geldim, bir uyuyacağım. Bayağıdır oradayım. Bir uyuyacağım yani. Bir kendime geleyim.
Yalnız üstünü başına. Aa ne güzel tramvay geçiyor. Ya arkadaşlar çok güzel bir şehir burası. Ya. Bu kadar huzurlu olamaz ya. Bu kadar huzurlu bir şey olamaz cam. Ne? Oh! Arkadaşlar hırsız geldi. Arkadaşlar son free update'te hırsızlar eklendi oyuna. Daha önceki Sims'lerde vardı. Bu Sims'te yoktu. Yeni koydular. Ücretsiz tamamen. Ve şu an ben ilk kez yaşıyorum. Sims 4'te hırsızı. Yalnız az önce polisi ara polisi. Birebir girme o işe. Aa sinsiye bakın. Benim alarmım var bu arada. <gasps> Bakın polisi arıyorum. Geliyor diyor. Az stresten çişi geldi. Arkadaşlar az önce ne kadar huzurlu bir şehir falan derken hırsızın gelmesi şaka mı? Sakın çalma fırınımı. O fırınımda ne? Ha geldi. Polis bey anlatırsın. Ne? Oh, polis. <laughs> Polis hiçbir şekilde insani ve modern bir yaklaşımda bulunmayıp direkt fight'a girdi. İnanılmaz, muhteşem. Peki, peki sivil düzendeki tamam çok iyi. Önce pataklıyor sen misin buraya? Aa bir de şey suratına suratına ne kadar iğrenç bir insansın, şöylesin, böylesin. Aşağılıyor, hakaret ediyor. Aa, çok iyi. Bakın nasıl üzgün ve utanmış. Yalnız farkında mısınız? Benim fırını götürüyordu. Fırına hemen yeltendi pahalı diye fırını götürüyordu. Çok iyi. Birebir girmeyeceksiniz demek ki. Hırsızla direkt polisi çağıracaksınız. O da dövüyor zaten. Yani öyle ceza keseyim falan değil. Ben skillimi biraz arttıracağım bu arada arkadaşlar. Bir daha ders almaya gitmem. <laughs> Ben bundan sonra ders almam, ders veririm arkadaşlar. <laughs> Çünkü çok pahalı. 180 simoleon çok pahalı.
Hishinoi Yaba.
Bir tek kendisi var sanıyor da ben de geldim oyuna şimdi. Artık ben de pottery işinde varım. Yani göreceğiz ablacığım. 180 simoleon kazıklamak insanlara kolay mıymış? Bu arada şu kendi makinesinde hiç yapmadık. Bir denemek istiyorum açıkçası. Tamam, normal düz pembe. Tek kişilik mi yapayım? Tek kişilik yapayım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar şeye gelmişler. Hayırlı olsun, evin hayırlı olsun, hoş geldin mahallemize demeye gelmişler. O yüzden önce onlarla bir görüşmem lazım. Çok ayıp olur.
Kapıyı falan çalıyorlar. Invite in diyelim. Neighborlarım, canlarım. O zaman tek kişilik yapmayayım. Ben içeride family size 4 kişilik yapayım. Hepimiz pamuk şeker, pamuk helva yiyelim. Ne diyorsunuz? Nasıl fikir kızlar? Nasıl fikir? Evet, yapıyorum. İlk kez yapıyorum. Şu an merak içindeyim. Hiç hızlandırmayacağım, izleyeceğim. Şurup mu koydu? Ne koydu? Böyle. Peki. Biraz uzun sürmedi mi sence? Ha, tadına bakıyor. Ay, sanırsın çok büyük olay. Peki. Oha, <laughs> biraz büyük değil mi onlar kafanızdan hallice? Herkes çağıralım. Call to meal diyelim. Kızlar. Come on. Bak bak nasıl yiyor, nasıl yiyor bak. Ben yedim mi? Yemedim mi ben? Ha, bu da yemedi. Sen de ye. Az önce çağırdım.
Kuza Quimp Bumpler.
Evet, mahalle çok güzel. Bize de hırsız girdi. Evet, inanamazsınız. Hemen polisi çağırın. Dayak atıyor, gönderiyor. Hiç kendiniz muhatap olmayın, evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada yaptığım şu şeyi, şu ikisini satışa, ha buraya. Tamam, bakın hemen üstünden etiket işareti çıktı. Hop. Yaptıklarımı inventory'mden satışa koyuyorum. Böyle displayler aldığım için. Açtığımda insanlar buraya girip satın alabilecek. Bu arada bir karaoke partisi varmış burada. İnsanlarla tanışma çabam devam ediyor. Şehri tanıma ve kendimi tanıtma çabam devam ediyor. Çünkü insanları tanıdıkça kendi local business'ımıza bunu çekebileceğiz. Diyeceğiz ki 180 simoleon'a o abla ders veriyor. Üstüne girişte 9 simoleon alıyor falan filan diyeceğiz. Biz daha kalitesini daha uygun fiyata yapacağız diyeceğiz. Böyle böyle gireceğiz bunların kanına. Bir şey yememiz lazım yalnız. Bir şey söyleyelim. Evet, evet, evet. Çok haklısınız, evet. Çok doğru bir noktaya parmak basıldı. O benim mi? Aa, grup için komple söylemişiz. Hayır ya, ben bunlara vermek istemiyorum. Bunu daha tanımam etmem. Ben bunu alayım, gene inventory'me koyayım. Evimde güzel <laughs> güzel yerim. Ben tek kişilik söylediğimi sanıyordum. Meğersem
Damse. Wabarani.
büyük bir yemek söylemişim. Ya şurada bir komiklik bir şey mi yapsam? Şarkı mı söylesem, komedi mi yapsam? Bir şey yapayım ki iyice rezil <laughs> olayım. Çünkü şu an ikisine de yeteneğimiz yok. O yüzden komiklik yapalım. Belki kurtarırız. Hadi kızım, sana güveniyorum.
Doma.
Moy Bim, yes.
Evet. Evet.
Vempa Vent Bang.
İşte bir gün altına yapmış, çok komikmiş.
Zarble!
Ondan sonra demiş ki ben bu komikliği her yerde anlatırım. İşte bu da benim travmam ama aslında bu bir komiklik ama aslında bir gerçek. Şak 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 şak. TEDx, hadi bakalım. İnsanlar bir ufak dinledi. Tamam, yeterli. Yeterli. Teşekkür ederiz. Şimdi ben uyuyayım. Bu bölümü de burada bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde daha heyecanlanıyor olaylar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.